Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoda yeniden karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan güzeller güzeli, sevilen oyuncumuz Birce Akalay'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Son Yaz dizisinde başrollerde rol almış güzel oyuncumuz Birce Akalay'ın bugüne özel olan yepyeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Yapılan bu paylaşımları ben de kendi kanalımda bir araya toplayıp sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.